Elektrik, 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 lambalar, lambalar, lambalar. Sınavda karşımıza gelecektir ve sadece bir hafta sonra bu videoyu paylaştığım günden tam bir hafta sonra sen bu soruyu karşında göreceksin hayatım benim. Devrede X ve Y anahtarları açılıp Z anahtarları kapatıldığında yargılarından hangileri doğru olur? Şimdi şu an arkadaşlar K, L, N lambaları ışık veriyor ve bir yüz yirmi metodumuz var. Ama ben hiç yüz yirmi metodundan bahsetmek istemiyorum. Kafa karışmasın son bir hafta kala. Eşdeğer direnç tüm lambalara üç R direnç veriyorum. altı R verelim. Hadi sıkıntı yaşamayalım. altı R. Eşdeğer direnç paralellikte birini aldım, ikiye böldüm. İkisi de aynı olduğu için ya da ikili gruba ayırıp çarpımları bölü toplamları yapacağız. Yani üç, altı da bende var. dokuz R başlangıç eşdeğer direncim. X ve Y'yi açıp Z'yi kapatırsam üçü de seri bağlı olacak. Olacak o zaman eşdeğer direnç on sekiz R. Şimdi ana kol akımı benim potansiyel farkım otuz altı volt olsun. Buradan dört i geçiyor. iki i, iki i. otuz altıyı on sekize böldüğümde ise hepsinden iki i geçecek. Seri bağlı dirençlerden akım hep aynı geçer. Dirençlerin değeri değişmese de farklı da olsa hiç fark etmez. K'nin parlaklığı dörtten ikiye düştüğüm için azalır. L'nin parlaklığı değişmez. Doğru. M lambası yanmaya başlar tabii ki de. Başlangıçta anahtar açık olduğu için üzerinden akım geçmez, yanmazdı. A şıkkı bir, iki ve üç sorumuzun doğru cevabı. Hepinize başarılar diliyorum.